Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Kahveci. Bugünkü konumuz madde bağımlılığı ile mücadele. Sloganımız bir nefes son heves. Bülent Ecevit Üniversitesi Sosyal Sorumluluk Projesi dersi için yaptığımız ve Deniz Şükrüoğlu hocamızın değerlendirmesine sunduğumuz bu ödev aslında 83 milyonun madde bağımlılığı ile mücadele etmesi gerektiğini gösteriyor. Videomuzda daha önce madde kullanıp bırakmış arkadaşların yaşadıklarını, tecrübelerini birçok soru ile sizle paylaşmak istedik. İsterseniz videomuza geçelim.
Madde kullanmaya ne zaman başladın?
Bundan 2 yıl önce 17 yaşındaydım.
16 yaşlarda başladım. Lise çağlarındaydım.
Kullandığın maddeyi nasıl, kimler aracılığıyla temin ediyordun?
Ben asla kimden alındığını bilmiyordum. Benim arkadaşlarım, yani içenler, eski arkadaşlarım, onlar getiriyordu. Kimden nasıl aldıklarını bilmiyordum.
Peki madde kullanmaya sizi iten sebepler nelerdir?
Yani ilk başta buna özentilik diyebilirim. Bir de arkadaş ortamı.
Herhangi bir destek almayı düşündün mü?
Yani benim amacım aslında maddeyi bırakmak için başvurmak değildi. Zaten ben ruh sağlığımı düzelttiğimde maddeyi bırakacaktım.
Evet.
Peki nasıl başladınız? Daha çok arkadaşlarınız sayesinde başlamışsınız.
Evet, arkadaşlarım sayesinde oldu.
Peki başladığınız anıyı anlatabilir misiniz, o günü?
Yani okuldan kaçtığımız dönemler oluyordu. O kaçtığımız dönemlerde arkadaşlarımızın iki katlı bir evi vardı. Hani alt katta ailesi falan yaşıyor. Üst kata yok, üst katta da boş bir çatı katı vardı yani.
Boş bir ev vardı herhalde üstte. Ha.
Teraslı bir yer vardı. Arkadan kimseye gözükmeden o kata çıkıp işte bira içiyorduk ya da başka şeyler yapıyorduk. Bir gün arkadaş ortamımızın bir arkadaşımızın arkadaşı gelmişti oraya. Orada ilk gördüm ben zaten. Orada hani cesaret
Siz mi söylediniz ben de deneyeyim diye, yoksa onlar mı sizi yani itekledi?
yani zaten hiç kimse orada dene ya da ben deneyeyim falan demiyor. Orada hani arkadaşımın zaten öyle bir şey içtiğini bilmiyordum ben. Hani denediklerini daha doğrusu bilmiyordum. O gün orada olunca da bende de hani tabii gurur yapmadan böyle orada denedim.
Yok. Öyle başladınız.
Öyle başladım.
Madde kullanmayı bıraktıktan sonra hayatında ne gibi değişiklikler oldu?
Birçok şey değişti diyebilirim. Gündüz gözüyle dışarıyı gördüm. Normal insanların yaşayış biçimlerini gördüm. Çünkü onu kullandığın zamanlar hani milletin mesaisi bitiyor. Sen daha yeni uyanıyorsun. Hayatın tamamen karışıyor. Günlerin, saatlerin.
İnsanlar hani bir bakıyorum herkes bir şeyler için çabalıyor. Bunları fark ettim. Aileme daha çok yanaştım. Onlarla vakit geçirmeye başladım. Onları ne kadar çok özlediğimi fark ettim. Masumluğu çok özledim.
O zamanlarda uyuşturucu maddeyi bulamadığınızda neler yapıyordunuz? Bunun önüne nasıl geçiyordunuz?
Yani uyuşturucu maddeyi bulamadığım zamanlarda yani kullanan olduğu için arkadaşlarıma şey yapıyorum. Böyle herkese de oturabileceğiniz bir şeyler değil yani böyle zaten. Onlar <laughs> aynen, çünkü arkadaşlarımla oturmak için, birileriyle oturup içmek için, can attığı için o zaman öyle temin edebiliyordum.
Tabii böyle riskli bir konu çünkü uyuşturucu.
Param yokken çalış
Seni madde kullanmaya iten asıl sebep neydi?
Ben tamamen kendimi yalnız hissettiğim için başladım. Ki asla hiçbir pişmanlığım yok, hiçbir keşkem yok. Ne istediysem yaptım. Sonra oturdum düşündüm. Bunları söylerken ne çok hata yapmışım.
ya da ailenden utana çekine para istiyorsun hani bu yaşa rağmen.
Tabii madde için olduğunu söylemeden bir şekilde onu
Tabii tabii tabii, yani ailene dönüp de onun için diyemezsin. Sonra mesela yüksek model bir telefonunuz vardır. Telefonu satıp dandik bir telefon alırsınız. Onu gidip maddeye yatırırsınız. Öyle dönemlerde oldu tabii.
zamanla tabii.
Hatalarımı fark ettikçe, pişman oldukça kendimi hep böyle kapattım. Yalnız hissettim. Bu yüzden de başladım.
Zararı olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle zararı vardır yani.
Tabii ki.
Çünkü içinize yani ne aldığınız belli değil. Esrar içersiniz, esrar içersiniz, duman alırsınız ya da başka bir şey içersiniz, THC'si yüksek uyuşturucu madde çekmiş olursunuz.
Kimyasal sonuçta ya.
Her türlü zararlı yani. Ama mental olarak zihninizi kesinlikle rahatlatıyor yani.
Bağımlı olduğun süreçte madde kullanmamış, hiç kullanmayan insanlarla olan ilişkilerin nasıldı? Herhangi bir sorun yaşadın mı?
Yani şöyle anlatayım. Kullanmayan arkadaşlarım vardı. Ben o grubun, kullananların grubunun içine daha çok girdikten sonra onlarla aram çok açıldı. Neden? Çünkü onlar hani dışarıda gezmek istiyordu. En basit sabah bir kahvaltıya gitmek istiyordu ama ben bunu içtiğim için uyanamıyordum. Onlara ayak uyduramıyordum. Aynı şeyleri paylaşmıyorduk. Bu yüzden çok hani aramızda çok sorunlar oluştu. Yavaş yavaş da birbirimizden koptuk.
Kullanan tek kişi siz misiniz yoksa çevrenizde var mı hala bu kalabalık durum?
Ne yani hala eğitimci olarak var. Yani her branştan söyleyebilirim yani. Çok
Bırakmayı denediğiniz zamanlarda Tedavi almayı düşündünüz mü?
Yani bırakmayı istediğim zamanlarda tedavi almayı düşündüm ama böyle amatemdir ya da herhangi bir uyuşturucu maddeyle mücadele vakıflarından falan hiçbir şekilde şey almadım. Bir psikolojik destek aldım hani aile dostumuzdan.
Destek almayı. Bunun size yararı oldu mu peki?
Yararı oldu tabii, ondan sonra onu da kullandığını öğrendim <laughs> falan, yani çok komik bir ortam oldu.
Bayağı.
Aynen. Falan sonradan nereden temin ediyorsun muhabbetine döndü yani öyle.
Sence madde kullanan birinin bırakması için hangi adımları izlemesi gerekir?
Kendilerini keşfetmeleri gerekiyor. Neyi seviyorlarsa onlara yoğunlaşmaları gerekiyor. Onlarla vakit geçirmeli. Çoğu zamanını her şeyi sevdikleri şeye harcamalılar. Yani bunu bir iş olarak söylemiyorum. Atıyorum yüzmek, kitap okumak, sinemaya gitmek, aileyle vakit geçirmek, en sevdiğin insanın yanında olmak, mutlu olmak en önemlisi. Mutlu olduğunda onu zaten bırakacak.
Maddeyi kullanmaya başladıktan sonra hayatınızda neler değişiyor?
Ya hayatınızda pek bir değişen bir şey yok. Hani nasıl desem, o anı unutuyorsunuz.
Bağımlı olan kişilere ya da yeniden başlamak isteyen kişilere anlatmak, söylemek istediklerin var mı?
Bağımlı olan ya da buna başlayan herhangi bir insana ne dersen de boş olacak. Çünkü artık o onu kafasına koymuş. Veyahut da yanındaki insanlar aklına artık nasıl girdiyse yani bunun artık bir dönüşü yok. O insan ne yaparsan yap o yola girecek bir kere. Sadece kendi isteğiyle çıkabilir. Ama hani dinleyeceklerini bilsem tek bir şey söylemek isterdim. Kendilerine bir parçacık değer veriyorlarsa asla.